Esselamu Aleyküm arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda Osmanlı Türkçesi Okuma ve Yazma Öğreniyorum derslerimizde metin üzerinden giderek kelimelerin nasıl okunacağını, nasıl yazılması gerektiğine dair derslerimiz bu 5 satırlık metinle devam ediyor. Arkadaşlar lütfen kaleminizi, kağıdınızı alın ve şimdi bu vesika üzerinden arkadaşlar kelimelerin okunuşunu, yazılışını beraber inceleyelim inşallah. Evet, elif gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Tabii ki elif gelmiş. Yumuşak G var. Kaf faresi bu harf arkadaşlar. Bu ey. Ey. Şöyle yani. Arkadaşlar ey. Y gelmiş. Arkadaşlar eyi. T gelmiş. Eğit. Eğit. Bir Y gelmiş. Bu da i sesi veriyor. Eğitim arkadaşlar. Eğitim. Bu Arapça bir kelime arkadaşlar. Türkçe kurallar aramıyoruz bunda. Burada şart yazıyor arkadaşlar. Şart kelimesi Arapçadan dilimize geçmiş bir kelime. Hatta meşrut ya da meşrutiyet vesaire arkadaşlar. Hepsi bu kökten geliyor. Eğitim şart. Elif geldi. A, mim geldi. Elif geldi ama. Zaten ama daha önceki dersimizde söylemiştik arkadaşlar. Ama amma'dan geliyor. Arapça asıllı bir kelime dilimize bu şekilde geçmiş, artık Türkçeleşmiş. Her arkadaşlar kese. Bu kes, herkes manasındaki herkesi. Ama kese olsaydı arkadaşlar, hani hamamlarda vesaire kullanılan olsaydı o kese arkadaşlar kise diye yazılır. Kise. O ayrı arkadaşlar tabii ki. Bu herkese. 12 arkadaşlar rakamla yazılmış, sayılarla yazmış. 12. Y gelmiş. Y okutucusu var bir de. Ya, Y, ya Y ya da Y okuruz. L, lam gelmiş. Yıl olmaz tabii ki arkadaşlar. Yıl. Devam ediyoruz. Z gelmiş. Sonra vav gelmiş. Vav, O, Ö, U, Ü okuturdu. Şimdi devam ediyoruz. Bir sonraki harfimiz arkadaşlar Ra. Yani buraya zor, zör, zur, zür hangisi uygun arkadaşlar? Düşünüyorsunuz ve karar veriyorsunuz. Tabii ki zor. Vav gelmiş, nun gelmiş. Zorun. Yani isimden isim türetilmiş arkadaşlar. Zordan zorunlu olmuş arkadaşlar. Zorunlu. Eklerdeki l, li'ler, lu, lü'ler hepsi bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Zorunlu. İlk kelimemiz neydi? Eğitimdi. Burada eğitimi arkadaşlar. Eğitimi.
Sonra Y gelmiş sadece ilave olarak. T harfi kalın D ve kalın T olarak okunuyor. Kalın D dediğimiz ne arkadaşlar? Ya da, ya du, ya da do, ya da ta, ya da t, ya da to, ya da tu. Kalın dediğimiz bu. Yani kalın sesliler arkadaşlar. Biri geldiğinde T harfi bunlardan biriyle okutabiliyor. Şimdi burada arkadaşlar T'dan sonra Y gelmiş, Elif gelmiş. Şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. İlk iki hecede eğer arkadaşlar A sesi varsa, bir kelimenin ilk iki hecesinde A sesi varsa, tabii Türkçe kelime olmak koşuluyla, şartıyla birinci elif arkadaşlar bazı hallerde terk edilebiliyor. Ne bu bazı haller? İlk harf arkadaşlar kalın bir harf olacak. Kalın. Yani sad olacak, h olacak, t olacak, kaf olacak gibi, yani kalın harflerden bir tanesi olacak. Burada da böyle bir kuralımız var. Normalde arkadaşlar bu kelime bu şekilde de yazılabilirdi. Biz terk ettik. Bu arkadaşlar dayat, dayattır. Dayat buraya kadar. Y gelmiş dayatı, R gelmiş dayatır. Geniş zaman arkadaşlar. Dayatır. Tabi ta, dayatır öyle bir şey olmaz arkadaşlar. Keza dayatmakla ilgili bütün arkadaşlar kelimeler bundan yazabilirsiniz. Keza dayanır, dayanık gibi hepsi arkadaşlar bu şekilde yazılır. Dayan ya da dayat neyse arkadaşlar akışa göre tabi ilkinde elifi de yazabiliyorsunuz. O da bir tercih arkadaşlar. Tabi Osmanlıca'da özellikle arkadaşlar Rika hattı o kadar hızlı yazılıyor ki konuşma hızına yakın şekilde imlası var arkadaşlar. Haliyle ne kadar az okutucu arkadaşlar o kadar hızı daha da artırıyor. Bu yüzden arkadaşlar bir kelimenin birkaç imlası olabiliyor. Dayatırsa dilek şart eki arkadaşlar. Sanız eklerdeki nız nizler bu şekilde arkadaşlar. Sağlar, s'ler bu şekilde dilek şartlarda nız, niz, nuz, nüzler hepsi bu şekilde ikinci tek çoğullar arkadaşlar. Elif, vav, lam burası ülke yazıyor arkadaşlar. Ev diye buraya da ev, lam geldi evvel ya da ol ya da öl okunur ama burada arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bir bütün haline baktığınızda burada ülkenin, ülkenin arkadaşlar. İlgi ve tamlama eklerindeki o nınlar, nunlar vesaire hepsi arkadaşlar bu şekilde yazılıyor. Bu Türkçe bir kelime sin, elif, sadece. Sadece Türkçe ama niye Türkçe dil kuralına uymuyor arkadaşlar? Sadece diyoruz. Niye? Bir araştırmamız lazım arkadaşlar. Etimolojisine bakmak lazım. Bu şekilde yazılıyor arkadaşlar. Sadece sağ derken telaffuzu yumuşak, dikkat edersiniz. Çok sağ böyle saman gibi bir kelime değil. Sağ derken o sağ ince arkadaşlar. Türkçe'de de telaffuzu yumuşak olan o sağlar arkadaşlar, sağlar sinle yazılır. Satla yazılmıyor. İlk hecede gelse bile bunun örnekleri var. Şu an sadece üzerinden geçtik. Burada arkadaşlar Kaf-ı Farisi, bunu go ya da gu okumayız. Niye? Çünkü Kaf-ı Farisi ince bir harf. Ya gö ya gü olur arkadaşlar. Burada görünüş yazıyor arkadaşlar. Görünüş. Sondaki T arkadaşlar. Eklerdeki T'ler, T'lar bu şekilde yazılıyor. Görünüş T. Bu Arapça bir kelime arkadaşlar. Kuralı mef'ul, ismi mef'ul şeklinde gelmiş arkadaşlar. Mezun bu şekilde arkadaşlar. İzin kelime kökünden geliyor. Mezun, mezuniyet vesaire hep aynı bu kökten arkadaşlar. Mezun. Bu Türkçe bir kelime. Sat elif sağ 2y gelmiş sayısı arkadaşlar. Eklerdeki sı, si'ler vesaire bu şekilde yazılıyor. Şimdi burada bir kelime var. Arkadaşlar bu kelimenin kökü önce okuyalım nasıl yazıyor. Y gelmiş vav, yo ya da yü ya da yü. Ama kef var burada. Haliyle ince olacak arkadaşlar. Yok diye okuyamayız. Yok derken o var. O zaman kaf gerekirdi. Yani ince okuyacağız. Ya yök ya da yük. Ama S var. Yük, sonra lam var. Yüksel arkadaşlar. Bu yüksel kelimesinin kökü arkadaşlar yük değil yani. Yükselmekten geliyor. Hala o yükselmek kökü arkadaşlar yüksele kadar hepsini her zaman muhafaza ediyoruz. Mesela yükselir var burada. Yükse derken açık hece ama kelimenin kökü yükselmek olduğu için arkadaşlar ne yapıyoruz? O kökü muhafaza ediyoruz ve buraya okutucu katmıyoruz. Burası önemli. Yükselir. Burası ir. Geniş zamanlardaki ırlar, irler bu şekilde Y ve R ile yazılıyor arkadaşlar. Arapça bir kelime önceki derslerimizde de geçmişti. Bu meslek arkadaşlar. Bu da Arapça bir kelime. Erbabı. Türkçe ek almış arkadaşlar. I sesi almış. Y okutucusu ile erbabı. Elif vav olanlar arkadaşlar. Önce birçok defa geçti. Tekrar etmek gerek yok. Olanlar. Lar eki arkadaşlar. Çoğul olduğunda lam ve R ile yazılıyor. Elif geldi. Y okutucusu var. İ, S gelmiş. H gelmiş. İse arkadaşlar. İse.
Elif'in üzerine met gelmiş A. Z'den sonra elif gelmiş aza. L gelmiş azal. Ir var, ir var, azalır. Tabi bu aza derken arkadaşlar mesela meclis azası, ona karıştırmayın. O arkadaşlar o aza Arapça bir kelime, bu şekilde yazılır. Telaffuzları zaten farklı. Biri aza, diğeri aza. Azalmaktan, az, azdan türetilmiş bir kelime arkadaşlar. Azalır. V, V, B ve Y gelmiş. B'den sonra Y okutucusu biter arkadaşlar. Biter. Biter derken ter kapalı hece olduğu için arkadaşlar okutucu H katmıyoruz. Yani H okutucusu kapalı hecelerde okutucu olarak gelmez. Yani bu şekilde yazılmaz arkadaşlar. Biter. Ter kapalı hece. Bunu siliyoruz. Bu şekilde yazılıyor. Biter. Hızlı geçmemiz lazım. Bize daha önce geçmişti arkadaşlar. Önceki derslerde bize Arapça bir kelime burası. Sanayi arkadaşlar. Buraya kadar, ayna kadar sanayi. Bu da meslek eki arkadaşlar. C. Sanayici. Burası Arapça bir kelime. Türkçe'ye kalmış. Sanayi derken sanayi şeklinde yazılıyor arkadaşlar. Ayınlı. Türkçe bir kelime çift arkadaşlar. Çift Ç. Çift G şeklinde C'li yazılıyor. Ç kullanılmıyor arkadaşlar. Çift G şeklinde. Çift G. Bu arkadaşlar. Ç'den sonra Y gelmiş. F gelmiş. Çift C. Çiftçi yani. Berber arkadaşlar. Bir bir diye okumayız. Manasız zaten. Bir bir hani yer yer kullanılır da burada manasız arkadaşlar. Bir bir olmaz dedik. Ne dedik? Berber arkadaşlar. Bu şekilde. Bu Arapça bir kelime arkadaşlar. Dilimize geçmiş. Kasap. Kasap. Aramıza, dilimize arkadaşlar. Aramıza diyelim artık. Dilimize Arapçadan geçmiş kasap. P ile ama Arapçada P yok. Türkçe'de telaffuz o şekilde kasap. Lazım arkadaşlar. Bu da Arapça bir kelime. Nokta. 18 bu. Yaş arkadaşlar. Yaş. Indan, inden, undan, önden ekleri bu şekilde yaşından. Bu klişeleşmiş bir kelimeydi. Önceki derslerimizde çıkmıştı. Sonra arkadaşlar. Sonra, önce hepsi sonla başlayan arkadaşlar bütün kelimeler kaf nun ile yazılır. Sondan türetilmiş ya da ön kelimesinden türetilmiş bütün kelimeler hep nazal nunla yazılıyor. Sonra H elif nun hangi arkadaşlar. Bu hangi?
Bu genç arkadaşlar. Genci. Yumuşadı genç. Ç harfi C'ye döndü. Genci arkadaşlar. Hangi? Genci. Bu Arapça bir kelime. Tamir arkadaşlar. Tamir diye uzatıyoruz ama ayın var orada. Tamir şeklinde tef'il babının mastarı. Mesela imaret vesaire arkadaşlar hep bu kökten geliyor. Tamirci. Yine meslek eki arkadaşlar. Ç'ye gelmiş. Ra var. Çırağı arkadaşlar. Çırağı. Tamirci çırağı. Y elif ya. P elif yapa. B Y lam bilir. R ve Y bilirsiniz. Yapabilirsiniz. Ki. Evet. Bağlaç kiler arkadaşlar. Kef ve H ile aitlik olan kiler kef ve Y ile imla ediliyorlar. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Elif met var üzerinde A, gayn, elif, ağaç. Arkadaşlar Ç geldi. Ağaç. Ağacı olsa haliyle Türkçedeki gibi o cim, Ç, C'ye dönerdi. <clears throat> Y, elif, şin geldi arkadaşlar. Y'den sonra elif, ya yaptı onu. Elif okutucusu Ş geldi. Yaş, ken. Yaşken. Bunu bu şekilde yazabilirdik. Yaş iken diye de yazabilirdik arkadaşlar. Ama yaşken diye yazmışız. Ağaç yaşken. Elif G geldik. Eğitimdeki gibi arkadaşlar. E'yi, E'yi, lam geldi. Eğil oldu. Y geldi. Ra geldi. Eğilir arkadaşlar. Eğilir. Eğilir. Evet, ağaç yaşken eğilirin. Evet, eğilirin. Orada bir vurgu var. Eğilirin ne? N ve H geldi. Ne oldu? Ne demek. Yani demek. Demek, vermek gibi, etmek gibi arkadaşlar kelimeler ne yapıyorduk? Y ile yazılıyorduk. Mesela bu etmek olsa itmek şeklinde. Vermek olsa virmek. Burada demek de arkadaşlar yine di, hani di hadi derler ya Anadolu'da arkadaşlar. Söyle hadi. D değil de di. Yani Anadolu'da hala orijinal kullanımlar devam ediyor arkadaşlar. Ne demek yani ne demek de diyebilirsiniz. Ne demek? Elif. Daha önce bu kelime geçti arkadaşlar. Çokça geçti önceki derslerimizde. Derslerimize bir bütün olarak bakın. Öncekileri de izleyin arkadaşlar. Bu 15. dersimiz. Ne olduğunu arkadaşlar yazıyor burada. Elif. Mesela bunun baştaki o mu, ö mü nasıl anlarız ya da u mu vesaire. Bakarsınız kelimenin içerisinde arkadaşlar. Ekiye de bakabilirsiniz. Mesela burada bir gayn var. Demek arkadaşlar kalın sesli olması gerekiyor. Türkçe bir kelime ise kalın sesli olması gerekiyor. Yani o zaman bunu Ö ya da Ü değil de ya U ya O şeklinde okursunuz. Burada da olduğunu yazıyor arkadaşlar.
Evet, burada daha önce söylemiştik, anlamak, anlatmakla ilgili bütün kelimeler kafı nuni ile yazılıyor. Burada anlamamış, anlamamış. Arkadaşlar nehiler arkadaşlar olumsuz kelimelerdeki o a sesleri elifle yazılıyor arkadaşlar. Anlama derken bu şekilde yazıyoruz. H ile yazmıyoruz. Anlamamış. Eklerdeki mışlar, mişler, muşlar, müşler hepsi buradaki gibi arkadaşlar. Bu, evet bu, burada ne yazıyor? Bu yine bu olur mu? Bakalım arkadaşlar, bir kef var. Yani kef varsa ne yapıyor arkadaşlar? Kef varsa ince sesli bir harf var demektir. Yani bunu gelip de artık U ya da O katmayız. Burada arkadaşlar demek ya Ü, şunlar için söylüyorum, ya Ö vardır. Bu da büyük, büyük. Hangisi? Tabii ki büyük. Burada ler çoğulu, Y gelmiş, leri olmuş, mis. Büyüklerimiz arkadaşlar. Yani kalın harfleri bilirseniz arkadaşlar heceyi de kelimeyi de ona göre çıkartabiliyorsunuz. Ne dedik işte, atıyorum burada gayn var. Eğer kelime tabii ki Türkçe ise yani onu bilmemiz gerekiyor. Türkçe ise demek kelime kalın sesli bir kelime. Yani öncekiler yine kalın olmak zorunda. Keza burada kef var. İnce kef harfi ince bir harf haliyle ince sesli gelmesi gerekiyor. Varsayımını böyle kuralını kendimiz çıkartabiliriz arkadaşlar. Tabi sizler de çokça okuma yaparak kendiniz böyle farklı kurallar da çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar spontane olarak aklıma geldi ve arkadaşlar size söyledim. Şimdi metni hızlı bir şekilde ben okuyacağım ve bitireceğim arkadaşlar. YouTube'da Zafer ŞIK kanalımızda dersimizi bitiriyoruz inşallah. Eğitim şart. Ama herkese 12 yıl zorunlu eğitimi dayatırsanız ülkenin sadece görünüşte mezun sayısı yükselir. Meslek erbabı olanlar ise azalır ve biter. Bize sanayici, çiftçi, berber, kasap lazım. 18 yaşından sonra hangi genci tamirci çırağı yapabilirsiniz ki? Ağaç yaşken eğilirin ne demek olduğunu anlamamış bu büyüklerimiz diye arkadaşlar bugünkü 12 yıllık zorunlu eğitimi şahsen eleştiren bir yazı yazdım. Kısacası bu arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu bapta da bu yazıyı okumaya çalıştık. İnşallah istifadeli olmuştur. Teşekkür ediyorum inşallah. Sizler de tabi notlarınızı Osmanlıca tutun arkadaşlar. Böyle bir metin alın karşınıza. Defalarca yazın arkadaşlar. Defalarca yazın. Kendinizi o şekilde geliştirirsiniz yazmadan. Tabii ki kendimizi geliştiremeyiz. Evet, hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldım. Konya'dan, Mevlana ve Şems diyarından baki ve kalbi selamlar arkadaşlar. Esselamu Aleyküm.